Evet, günlerden 9 Temmuz 2022 Cumartesi günündeyiz. Ya bugün pek bir şey yapmadım. Dediğim gibi zaten önceki videolarımda da paylaşmıştım. Bayram tatiline falan gireceğim diye. O yüzden herhangi bir çalışma yapmadım. İşte bayram günü işte dedim. Denize gideyim dedim. Yarın da yok, yarın denize gidemeyeceğim. İşte başka günler falan da daha denize giderim. Bu bayram tatilini bayağı bir iyi geçiririm diye düşünüyorum. Hani o yüzden şu sıralar biraz çalışmayı yani mümkün olduğunca minimum seviyede tutacağım. Önceki çalışmalar gibi işte normal seviyenin üstünde falan olmayacak. Biraz altında olacak maalesef. O da bayram tatilinin ötürü. Bayram tatilinden sonra zaten iyice dinlenmiş olduğum için kaldığım yerden devam edeceğim. Bugün herhangi bir çalışma yok. O yüzden çalışmanın süresi de tabii ki de yok. Yarın bu hafta uygulamış olduğum programın onluk puan değerlendirmesini yapacağım. Öyle yani benim diyeceklerim şu anlık bu kadar. Zaten video kısa olacak. Pek bir şey yapmadım zaten. Sadece işte dinlendim. Onu söyleyeyim dedim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bayramınız kutlu olsun bu arada.